Herkese tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle herhangi bir yere, bir ülkeye, bir şirkete bağlı kalmadan yapmış olduğunuz, sahip olduğunuz profesyonel işinizi nasıl devam ettirebilirsiniz ve nasıl özgürce para kazanmaya devam ederek kimseye bağlı kalmadan geçiminizi sağlayıp olmak istediğiniz yerde olabilirsiniz. Bunlarla ilgili yapmış olduğum benim birkaç yıldır devam ettirmeye çalışmış olduğum yaşantımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ortalama 3 aydır Miami'deyim. Burada çeşitli Fashion Week ve herhangi buradaki tasarımcıların yapmış oldukları şeylere dahil olmaya çalışıyorum. 2 aydır bunları takip ediyorum. Bunun dışında Instagram'dan, internet üzerinden satışlar yapmaya devam ediyorum. Ve çeşitli lokasyonlara, buradaki toptancılara, işte mal veren yerlere gidip tasarımlarımı gösteriyorum. İlgilenenler var. Şu an burada sahip olmuş olduğum geçici bizdeki prepaid hazır kartlara denk gelen kartlarla iletişimlerimi bırakıp yine aynı şekilde Instagram üstünden bağlantılarıma devam ediyorum. Bunun dışında size bu işi yapmaya, böyle yaşamaya cesaret eden ya da başına neler gelebileceklerini düşünen insanlar için en önemli problem her zaman dil problemi oluyor. Çünkü bana gelen en büyük sorulardan bir tanesi de bu. Eğer ki dil probleminiz varsa, kendinize güvenmiyorsanız, inanın ben burada değil ama daha önceki New York tecrübelerimde TOEFL'dan 80 almış kişinin yol tarif edemediğine gerçekten şahit oldum. Önemli olan İngilizcenizin ne kadar iyi ya da pronansınızın ne kadar etkili olduğu değil, kendinizi ne kadar rahat ifade edebileceğiniz. Bununla ilgili sizlere daha detaylı bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle dünyanın neresinde herhangi bir ülkeye gittiyseniz, ben sadece Amerika'ya değil, bu Amerika'ya benim 5. ya da 6. Ziyaretim ama Avrupa'nın da çeşitli ülkelerine, Uzak Doğu'ya pek çok ülkede gittim ve bulundum. Hepsinden ortak edindiğim tecrübe şu, benim hayat mottom biraz da şu: stay away from Turks. <laughs> Yani gerçekten eğer ki burada bir şeyler yapmak ve buranın halkına dahil olmak istiyorsanız gerçekten arkadaşlar Türklerden <laughs> uzak durun. Çünkü burada Yani size şöyle bir, tabii ki çok avantajları var. Burada çok güzel arkadaşlıklar da ediniyorsunuz. Ama sadece onların bulunduğu yerlerde olursanız biraz sizi zor günler bekliyor. Kolaylıkları da var, onları da bahsedeceğim. Ama zorlukları şöyle, bir kere dille ilgili probleminiz varsa size kesinlikle destek değil köstek olacaklardır. Çünkü kullandığınız kelimeleri sürekli düzeltecekler. Sizinle bir şekilde manidar konuşup güveninizi kırabilirler. Bu benim de başıma geliyor. Çünkü örnek veriyorum, Londra'da konuştuğunuz bazı phrasal verb'lerle Amerika'dakilerin hiç alakası yok. Hatta New York'ta kullanılan phrasal verb'lerin aynı şekilde Miami'de de hiçbir bağlantısı yok. Ama burada yaşayan, lokal olmuş artık Türk asıllı kişiler bunu bu kadar geniş bir yelpazeden değil, önemli olanın anlaşmak değil, sizi düzeltmeleri olduğu için ya da kendileri bu şekilde, bilemiyorum psikolojilerini ama işte kullandığınız phrasal verb'lerin orada burada olmadığı vesaire gibi yönünde şeyler söyleyebilirler. Ben açıkçası hiçbirini dikkate almıyorum çünkü Amerika'da eyaletler arasında bile o kadar çok bu farklılıklar, gerek pronounce gerek phrasal verb'lerle ilgili o kadar çok farklılıklar var ki hiç bunu ciddiye almayın. Her şekilde anlaşabilirsiniz. Zaten özellikle Miami'de insanlar İngilizce bile <laughs> bilmiyorlar. Çünkü çok fazla burada Latin ve Kübalılar yaşıyor. Pek çok, hatta telefon kartı alan çocuğun This is a pencil'dan <laughs> ibaret İngilizcesi. İspanyolca biliyorlar. Önemli olan, yani bazen body language'la bile anlaşabilirsiniz. Hiç çekinmeyin, hiç. Anyway, sonuçta dili hiçbir şekilde problem etmeyin. Cesaretinizi toplayın. Günün mesajı olarak da size şunu söylüyorum. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Her zaman doğru zamanı beklerseniz hiçbir zaman o ilk adım gelmeyecek. Eğer ki bulunduğunuz yerden, dünyanın neresinden bu videoyu izliyorsanız, canınız sıkıldıysa, artık ait olduğunuz düzene, aile, gelenek, görenek bunlarla ilgili yoğrulmak ve hayatınızı harcamak istemiyorsanız ve siz de özgürce hem para kazanıp hem olmak istediğiniz yerde yaşamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey o ilk adımı atmak. Bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.